Arkadaşlar merhaba, ben Recep. Bugün sizlere bedava TikTok takipçisi nasıl aldım ve kazandım onu anlatacağım. Öncelikle bu hesap benim, neredeyse 13.000 takipçi var. Şimdi web sitesine girelim. Bulduğum site tiktok.hilede.com. Girdikten sonra kullanıcı adı yazıyorum ve devam diyorum. Daha sonra kullanıcı bulunuyor. Ve Türk takipçiler gönderiliyor diyor. Takipçiler bulunduğu bir aktivasyon deneniyor ama ben daha önce başka hesapta yapmıştım. IP aynı diye SMS onayına gerek kalmadı, gelecek dedi. 5 dakika bekledim ve hesaba girdim. Daha önce zaten denemiştim. Hesaplar geldi, biraz bot gibi ama Türk'te gelmişti daha önce. Tamamen güvenli bir yöntemdir. Hesaba bir şey olmuyor, denedim yani. Videomu beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Yapamayanlar olursa kullanıcı adını yorumlara yazsın, yardımcı olayım. 30.000 tane takipçi geldi arkadaşlar, beğeni ve izlenme bonusu da geldi.